Tarihte yankılanan bir isim, Cengiz Han. Bir savaşçı, bir lider ve bir fatih. Temuçin olarak doğan Cengiz Han, mütevazı başlangıçlardan yükselerek uçsuz bucaksız bir imparatorluğa hükmetti. Onun hikayesi, hırsın, acımasızlığın ve beklenmedik kültür alışverişinin hikayesi. Tarihte çok az kişi hem bu kadar hayranlık hem de bu kadar korku uyandırmıştır. Cengiz Han'ın Moğol İmparatorluğu, Pasifik Okyanusu'ndan Doğu Avrupa'ya kadar uzanıyordu. Orduları, at biniciliği, okçuluk ve askeri stratejileriyle ünlüydü. Ama Cengiz Han sadece bir fatihten daha fazlasıydı. O, kurnaz bir politikacı ve parlak bir stratejisti. Farklı Moğol kabilelerini kendi sancağı altında birleştirdi. Dini hoşgörüyü ve liyakati teşvik eden bir yasa olan yasayı getirdi. Temuçin'in erken yaşamı zorluklar ve tehlikelerle doluydu. Kabile savaşları ve değişen ittifaklar dünyasında doğan Temuçin, ihanete ve şiddete bizzat şahit oldu. Kabile reisi olan babası, Temuçin daha çocukken rakip bir klan tarafından zehirlendi. Bu olay Temuçin ve ailesini yoksulluğa ve sürgüne itti. Aklı ve cesaretiyle hayatta kalmayı öğrendi. Ailesini korumak için avlandı, yiyecek topladı ve savaştı. Bu erken deneyimler, karakterini ve hırsını şekillendirdi. Büyüdükçe, Temuçin karizmatik bir lider ve yetenekli bir savaşçı olduğunu kanıtladı. İttifaklar kurdu, düşmanlarını alt etti ve gücünü yavaş yavaş pekiştirdi. Bir dizi stratejik evlilik ve fetih yoluyla Moğol kabilelerini kendi yönetimi altında birleştirmeye başladı. Moğol kabileleri, şiddetli bağımsızlıkları ve sürekli iç çekişmeleriyle biliniyordu. Avrasya bozkırının zorlu koşullarına alışkın göçebe bir halktı. Hayatları atları, sürüler ve onları rakiplerinden koruma yetenekleri etrafında dönüyordu. Temuçin, gerçek büyüklüğe ulaşmak için bu bölünmüş kabileleri birleştirmesi gerektiğini anladı. Ortak miraslarına ve ortak düşmanlarına seslendi. Onlara zenginlik, şan ve iç çekişmelere son vaat etti. Diplomasi ve askeri gücün birleşimiyle Temuçin, başkalarının başarısız olduğu yerde başarılı oldu. Rakip reisleri boyun eğdirdi ve genellikle savaşçılarını kendi saflarına kattı. Kabile bağlarını kopardı ve kişisel olarak kendisine sadakati teşvik etti. Dördüncü bölüm, Moğol Savaş Makinesi. Moğol ordusu müthiş bir güçtü. Süvarileri, binicilik becerileriyle ünlüydü. Uzak mesafeleri kat edebilen küçük güçlü atlara biniyorlardı. Her savaşçı, düşmana uzaktan ok yağdırmalarını sağlayan güçlü bir kompozit yay taşıyordu. Moğollar manevra ve aldatma ustalarıydı. Düşmanı pusuya çekmek için geri çekiliyor gibi yaparlardı. Rakiplerini şaşırtmak ve yönlerini kaybettirmek için duman ve ateş kullandılar. Taktikleri yenilikçi ve çoğu zaman korkunç derecede etkiliydi.
Cengiz Han'ın askeri dehası, stratejilerini araziye ve düşmana uyarlama yeteneğinde yatıyordu. Rakiplerinin zayıflıklarını inceledi ve onları acımasızca kullandı. Ayrıca lojistiğin ve disiplinin önemini anladı. Ordularının iyi tedarik edilmesini ve sıkı bir şekilde kontrol edilmesini sağladı. Beşinci Bölüm: Fetihle dövülen bir miras. Cengiz Han, ordularını Asya'nın geniş topraklarını fethetmeye yöneltti. Güçlü Harezm İmparatorluğunu yenerek krallığını batıya doğru genişletti. Çin'deki Jin Hanedanlığı ile çatıştı ve sonunda ülkenin kuzey kesimini fethetti. Fetihleri genellikle acımasızdı. Direnen şehirler yağmalandı ve sakinleri katledildi. Ancak Cengiz Han aynı zamanda pragmatikti. Barışçıl bir şekilde teslim olan şehirleri bağışladı ve genellikle yetenekli zanaatkarlarını ve bilim adamlarını kendi imparatorluğuna dahil etti. Moğol İmparatorluğu, zirvede olduğu dönemde tarihteki en büyük bitişik kara imparatorluğuydu. Doğuda Pasifik Okyanusu'ndan batıda Doğu Avrupa'ya kadar uzanıyordu. Bu uçsuz bucaksız imparatorluk, Doğu ve Batı'yı birbirine bağlayarak benzeri görülmemiş bir ölçekte ticareti ve kültür alışverişini kolaylaştırdı. Altıncı Bölüm: Pax Mongolica, Barış ve Ticaret Çağı. Moğol fetihleri, kanlı olsa da Avrasya'nın büyük bir bölümünde göreceli bir barış ve istikrar dönemini başlattı. Pax Mongolica olarak bilinen bu dönem, İpek Yolu'nun yeniden canlanmasına ve Doğu ile Batı arasında mal, fikir ve insan akışına tanık oldu. Cengiz Han ve halefleri, ticaretin önemini fark ettiler ve imparatorlukları içinde aktif olarak teşvik ettiler. Tüccarlar ve gezginler için güvenli geçiş sağladılar ve politikaları mal, teknoloji ve fikir alışverişini teşvik etti. Bu kültür alışverişi dönemi hem Doğu hem de Batı üzerinde derin bir etki yarattı. Marco Polo gibi Avrupalı gezginler, Moğol Sarayı'nın ve barut ve baskı gibi Çin icatlarının hikayelerini geri getirdiler. Bu bilgi ve teknoloji alışverişi, tarihin akışı üzerinde kalıcı bir etkiye sahip olacaktı. Yedinci Bölüm: Cengiz Han'ın kalıcı etkisi. Cengiz Han, bin iki yüz yirmi yedide öldü. Ancak imparatorluğu halefleri altında genişlemeye devam etti. Oğulları ve torunları geniş topraklar üzerinde hüküm sürdüler ve dünyada silinmez bir iz bıraktılar. Parlak bir askeri stratejist, acımasız bir fatih ve kurnaz bir hükümdar olarak hatırlanıyor. Moğol kabilelerini birleştirdi. Uçsuz bucaksız bir imparatorluk yarattı ve Avrasya kültürü ve ticareti üzerinde kalıcı bir miras bıraktı. Hikayesi, ölümünden yüzyıllar sonra bile büyülemeye ve hayranlık uyandırmaya devam ediyor.
Cengiz Han'ın hayatı ve mirası karmaşık ve çok yönlüdür. Zamanının bir ürünüydü. Büyük hırs ve acımasızlık sahibi bir adamdı. Ancak aynı zamanda kaostan düzeni getiren ve Doğu ile Batı'yı benzeri görülmemiş şekillerde birbirine bağlayan vizyoner bir liderdi. Hikayesi bize liderliğin dönüştürücü gücünü, kültür alışverişinin kalıcı etkisini ve insanlık tarihinin karmaşıklığını hatırlatıyor.